Herkese merhabalar. Bu videoda size safemoon adlı coin'i nasıl düşük komisyonla alabileceğini göstereceğim. E, videoya başlamadan önce belirtmek isterim ki burada göstereceklerim bir yatırım tavsiyesi, alım satım tavsiyesi değildir. Sadece kendim alıp satarken nasıl bir süreç izledim onu göstereceğim. E, bir de şeyi belirtmek isterim bu coin hakkında. Şimdi Twitter'da özellikle yabancılar arasında acayip bir e, nasıl desem bir heyecan yarattı bu. Bayağı şu an popüler. Bir de CoinMarketCap sayfasında falan. Yani ancak Türkiye'de herhangi bir Türkçe bir video falan bulamadım. İlk ben çektim herhalde sanırım. Varsa da bilmiyorum. Ee, şimdi de nasıl alacağınızı göstereceğim. İlk önce Binance'dan B N B almanız gerekiyor. Umarım bunu nasıl yapılacağını biliyorsunuzdur. Zaten bilmeseniz de kısa tutorial'larla hemen bulabilirsiniz. Aldığınızı farz ediyorum. Cüzdanınıza geleceksiniz. Çekme. B N B şuradan. Burası kalsın şimdi. Ana sayfa dönelim. Bir de Trust Wallet var. Bu Trust Wallet'ı da Google Play'den bulabilirsiniz. <clears throat> Az önce görmüş olduğunuz şekilde yazılıyor. Şöyle Trust Wallet diye. Google Play'de ya da işte App Store'da falan vardır muhtemelen. Ee, bunu indirdikten sonra cüzdanınızı oluşturun ve cüzdanınızın size vereceği o hani on iki kod falan veriyor. Onu mutlaka kopyalayın. Oldu da kopyalamayı unuttunuz mesela, girdikten sonra şu adımları izleyerek ayarlar, cüzdanlar, şuradaki üç nokta kurtarma ifadesini göster. İşte orada diyeceği şeyi kabul edin ve o notları kaydedin. Çünkü bu cüzdanınızın kurtarmanın tek yolu. Eğer işte uygulama silindi, telefon çöktü, şöyle oldu, böyle oldu. O kodlar size lazım olacak. Onlar olmadan giremiyorsunuz. Ee, şimdi ne dedik? Binance'dan B N B'yi aldınız. Bekliyorsunuz. Buradan Trust Wallet'a giriyorsunuz. Şu Smart Chain, bu siyah olan. Buna tıklayın. Al. Kopyalayın. Smart Chain diyor bakın şurada. Ee, kalın yazıyla göstermiş. Kopyaladık bu adresi. Binance'e gidiyoruz. Buradan bunu yapıştırıyoruz. B E P yirmi B S C. Bu ağ seçili olacak. Seçtiğiniz ağ B S C'dir diyor. Görmüş olduğunuz gibi. Bu şart. Daha sonrasında şu tutar kısmına istediğiniz kadar istediğiniz tutarı yazın ya da şuradan direkt max deyin. Hepsini göndermek istiyorsanız falan. Çekmeye basın. Bunu yaptıktan sonra bir on on beş dakika içerisinde geçiyor Trust Wallet'ı. Trust Wallet'a geçti diyelim. Burada yapmanız gereken şey de şu DApps kısmı var aşağıda görüyorsunuz. Buna tıklıyorsunuz. Şuradan biraz kaydırıyorsunuz ve PancakeSwap'ı buluyorsunuz. Bunu buldunuz. Ee, girdikten sonra şu üsttesi direkt Connect yazar. Connect'e basıp Trust Wallet'ı e, seçiyorsunuz. Daha sonra şu Exchange'deki şu e, ayar işaretine tıklayıp şuraya yüzde on iki yazıyorsunuz. Şu diğer yerlere dokunmayın. Sadece şuraya yüzde on iki yazın. Şimdi yapmanız gereken şey ise şu Select Currency, Select a Currency yazan yere şey ekleyeceğiz şimdi. Bunu nasıl yapacaksınız? Google'a giriyorsunuz. CoinMarketCap, safemoon, şu büyük harflerle yazın. Zaten bunun linkini size bırakacağım aşağıya. Bu sayfaya geldikten sonra şöyle sıfırlı mıfırlı bakın bayağı bir. Bunun olduğuna emin olun.
Şu tilkinin yanındaki şu şeyi kopyalayın. Adresi. Select a currency'nin olduğu yere yapıştırıyorsunuz. Ekliyorsunuz. Ve şuradan max diyorsunuz. Ya da ne kadar değer alacaksınız artık. Enter ama gerçi sizde o gözükmeyecek tabi de swap falan yazıyordu herhalde, tam hatırlamıyorum. Oradan yaptıktan sonra kısa bir süre içerisinde safemoon cüzdanınıza geçiyor. Bu safemoon ilginç bir proje. Mesela şu an durduğu yerde size yapılan işlemlerden yüzde beş şey falan geliyor mesela. Her yenilediğimde artıyor bunun sayısı, görüyorsunuz. Şimdi biraz bekleyelim. sıfır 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 mesela şurası sıfır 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 sekiz oldu. Yani durduk yere. Aynı zamanda şu an adedi falan fazla mesela. Her işlemden sonra yüzde beş yakıyorlar. yüzde beş kullanıcılara dağıtıyorlar. Kitleniyor falan. İlginç bir şey. Araştırabilirsiniz. Linklerini koyacağım. Bakabilirsiniz. Bilmiyorum, ben biraz attım, bekliyorum. Dediğim gibi bu videoda bir yatırım tavsiyesi vermiyorum. Kendiniz araştırıp bir bakın. Ona göre gerekeni yapabilirsiniz. Bilmiyorum artık. İzlediğiniz için teşekkürler. Bol kazançlar diliyorum.